This is the future. Evolution.
Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım sizler için keyifli, benim içinse bol kirli bir maç olur. Video hoşunuza giderse like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sürü adam atladı. Silah. Silah ver lan. Oyun silah verecek mi? Polis mi çağırayım? Öldük. Kardeşim kaçmıyorum ha. Bekleyin, silah bulup geleceğim geri. Ya bu çok şanssızım ben herhalde ya. Silah çıkmıyor ya. Şuna bakın. Evet, adamlara tava fırlatacağız. Üf, pompalı en sevdiğim. Lan düzgün bir silah ver artık lan, adam kalmadı lan oyunda.
Yeter ulan yeter! Yeter!
Ya dostlar, bu oyun benimle dalga geçiyor ya. Tamam ya, DP de olur. Hemen vektörünü alalım. Eyüp kardeş, iyisin hoşsun da biz de yapıyoruz bir şeyler ya. Hızlı bir şekilde canımızı toplayalım. Kardeşim yatıyorsun ha. Dostlar, video hoşunuza giderse like atmayı, kanalıma abone olmayı, bir de bildirimleri tümü yapmayı unutmayın. Bildirimleri tümü yaparsanız zaten attığım her videonun bildirimini alırsınız. 2-3 günde bir video atıyorum. Onları da bir 5-10 dakikanızı ayırıp sonuna kadar izlerseniz beni çok fazla desteklemiş olursunuz. İnşallah sizlerin de sayesinde çok daha iyi yerlere geleceğiz. Elimden geldiğince en iyisini yapmaya çalışıyorum elimdeki imkanlarla. Siz de karşılıksız bırakmazsınız diye düşünüyorken adam.
Yalnız sprey çok iyi gitti be. Güzeldi, güzel, güzel, güzel. DP4X'in hakkını verdik. Bu botlar da bize ödül olarak geliyor. Hemen mermilerimizi tazeleyip o tarafa doğru oynayacağım. Bir ufak loot atalım. Lan botlar durun, çatışmayın lan. Ben geldim lan. Alo.
Kim arıyorsun amına koy?
Neredesiniz? Onu bitirdim. Başıma bela olmasın diye. Evet. Bu takımı temizledik. Biraz pusuculuk yaptık fakat riske atmak istemiyorum. Ben de anlayın. Anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Evet. Bu takımı çok güzel bir şekilde temizledik. Şimdi hızlı bir şekilde buradan gidelim. What? Onda da AVM varmış. Adamlar sağlam.
Kardeşim tamam iyisiniz, hoşsunuz da biz de yani boş değiliz.
Ne oluyor lan? He?
Kardeşim. <gasps> Headshot body attım, adam cam basıyordu. Fırsat bu fırsat da alayım dedim.
Duygularım darmadağın, anlayamazsın.
Kardeşim sen kilimi mi çalmaya çalışıyorsun lan? Kilimi çalacak ya, şuna bakın. Kardeşim ne oluyor, sen hayırdır? Ya bot kardeş, çatıda ne işin var senin? Tamam, onun kili gelir zaten. Çok fazla bot vurduk ya. Size de bot vurduklarımı izletmek istemiyorum fakat vuruyoruz işte. Ayak sesi. Adam neye uğradığını şaşırdı yalnız. Ben bir daha rün de koymayayım. Bomba da atmayayım. Aga be. Yazık oldu bu takıma.
Kardeşim değdi mi kardeşim? O kadar pusup rün atmaya değdi mi şimdi bu yaptıklarını? Söyle bakayım. Takip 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 et. Buggy tek kişi, üstünde adam yok ve Arap büyük ihtimalle, çünkü pingi var, ışınlanıyor. Yani Türk olduğunu düşünmüyorum. Büyük ihtimalle Arabik, pingi var. Kardeşim lan o kadar Arap marap dedik pingi var diye. Adam Türk çıktı, iyi mi?
Pingi gördünüz mü Arap'taki? Bakın hem yatalak hem de pingi var. Ya dostlar şimdi bana açıklayın hele ben nasıl oynayabilirim ya bu şartlar altında ya. Hem Arap hem de pingi var ya. Ağacın arkasına geçtikten sonra ölüyorum ya. Ya vallahi çıldıracağım ya.
14 leş 1800 hasar vermişiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.